Evet, kazanım yirmi dokuzla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Grafiğini çiziniz. Görüntü kümesini en büyük ve en küçük değerleri bulunuz diye sormuş. Öncelikle grafikle başlayalım. A seçeneği için şöyle X ve Y ve X koordinatlarını çizelim. Burada öncelikle bu ifadeyi çarpanlarına ayıralım. Yani köklerimiz nelerdir onu bulmaya çalışalım. Şimdi çarpanlarına ayırdığım zaman üçe bir eksi eksi ve x eşittir buradan bir ve x eşittir üç gelecek. Yani bu şu demek oluyor. X eksenini üçte ve birde kesecek. X eksenini bir ve üçte keseceğini biliyorum. X'e sıfır verirsem, X'e sıfır verirsem y'yi nerede kesti? üçte. Y'yi de üçte kesiyor. Yani şuralarda bir yerde kesecek. Normal şartlarda. Ama bana demiş ki bir ile beş arasında sınırlandır demiş. O zaman ben f bire baktığım zaman x gördüğüm yere bir yazdım. bir eksi dört artı üç. Buradan ne geldi? sıfır geldi. Yani f bir. f bir nedir? sıfırdır. f bir sıfır. Zaten f birin sıfır olduğunu biliyorum. Tamam. Bir de beş. f beşe bakalım. X gördüğüm yere beş yazdım. yirmi beş. Eksi beş yazdım. beş kere dört yirmi artı üç. Buradan da ne geldi? sekiz geldi. f beşin de yani şuralarda bir yerde beşi çizelim. Kaça nereye gidiyor? f beş ise sekize gidecekti. Yani şurada sekize gitti. Burada dahillik var. Bundan dolayı kapalı çizdim. Benim fonksiyonum şöyle, yani parabolüm şu aralıkta sınırlandırılacak. bir ile beş arasında. Tamam. Devam edelim. Grafiğini çizdim mi? Çizdim. Herhangi bir sorun yok. Grafiğini çizdik. Hatta biraz daha şöyle düzgün çizersem daha iyi olur. Şöyle çizmiş oldum. Tamam. Grafiğini çizdik A'yı. Sonra görüntü kümesini istemiş. Peki biz bunun görüntü kümesine baktığımızda şöyle diyelim. Şu tepe noktasını da bulup ona göre karar vereceğiz. Tepe noktasında R'yi çok rahat bir şekilde biliyorum. Nereden biliyorum? Köklerin toplamı bölü iki bize R'yi verecek ya da eksi B bölü iki A'dan hemen topladım. dört, ikiye böldüm iki. R'yi buldum. R eşittir iki. K'yi de bulalım. Getirip iki yerine yazarsam K'yi bulmuş oluyorum. Hemen yazalım. ikinin karesi dört, eksi sekiz artı üç. Buradan ne geldi? Eksi bir geldi. Hemen buraya da eksi bir diyorum. Görüntü kümesi Y incelenir. Yani hemen bakıyorum buradan. Bak buraya dikkatlice bak. Y'ye baktığımızda nereden başladı? Eksi birden. Nereye kadar gitti? sekize kadar. O zaman görüntü kümesi için ne diyorum? Eksi bir ile sekiz arasında. Yani Y'leri inceledim ve dahillik var. Eksi bir ile sekiz arasında.
Bir de en büyük ve en küçük değerini istemiş. En küçük değerimiz bak dikkat et eksi bir. En küçük değeri eksi bir. En büyük değerimiz nereye gittik? sekize gittik. En büyük değerimiz de sekiz olacaktır. Bu şekilde bulunabilir. Devam edelim bir sonraki sorumuza. Yine bir sınırlandırılma yapılmış. Eksi iki ile iki aralığında. Eksi iki için bakalım. Eksi ikide dahillik yok. Eksi iki yerine yazdığımda kaç geldi? Eksi iki yazdım. Eksi üç. Eksi üçün karesi dokuz. Önünde eksi var. Eksi dokuz. dört ekledim. Eksi beş. Bunu bulduk. Bir de f ikiyi bulalım. ikide dahillik var. Şöyle dolduralım. F iki ise yerine yazdığımda bir. birin karesi bir. Eksi bir. Önünde eksi var. üç geldi. Bunu da üç bulduk. Tamam. Şimdi görüntü kümesini ve en büyük en küçük değeri de istemiş. Şöyle bir çizim yapalım. Çizimimizi yapalım. Şimdi x ekseni nerede kesiyor onu da bulmaya çalışalım. Bu ifadeyi açmamız gerekiyor. X ekseni bulmak için gerçi onu sormamış. Bulmama gerek de yok. Bak dikkat ettiysen x karenin katsayısı, bunu açtığımızda x kare olur. Katsayısı e, bunun katsayısı negatiftir. Bundan dolayı parabolümüz aşağı doğru bakıyor. X'e sıfır versem bir eksi bir y'si üçten geçiyor. Y'si üçten geçecek şekilde bir parabol olması gerekiyor. Tepe noktasını da bulup ona göre hareket edelim. Tepe noktası bak bu dikkat et bu özel bir paraboldür değil mi? Yani fx eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k formatında. R buradan bir geldi. R'si birdir. Yani tepe noktası için ne diyorum? R'si bir, K'si ise dörttür. bire dört. O zaman şöyle buraya da bir yazalım. bir nereye gitti? bir de dörde gidecek. Şöyle tepe noktamız bire dört. X'e sıfır versem y'yi de üçte kesecek ve kolları aşağı doğruysa şöyle bir parabol olacak. Ama bana demiş ki eksi iki ile iki aralığında sınırlandır. Eksi iki ile iki aralığında sınırlandır demiş. Tamam, sınırladım. Eksi iki nereye gitti? beş, eksi beşe gitti. Eksi beşe gidecek ve dahillik yok burada. Eksi ikide dahillik yok. ikide dahillik var. Nereye gidiyor? üçe gidiyor. iki ise üçe gidecek. Şöyle üçe ve dolu olacak. Çünkü dahillik var. Şimdi bu parabolü çizdiğimde şöyle bir çizim yapmış olurum. Geldim. dörtten geri döndüm. Grafiğimiz bu şekilde A seçeneği bulunur. Görüntü kümesi Y incelenir. Eksi beş ile nerede? dört aralığında. En küçük değer ve en büyük değer. Eksi beş ile eksi beş dahil değil. Eksi beş ile dört aralığında. Eksi beş ile dört aralığı ve dört dahildir burada. Tamam. Son olarak en küçük, en büyük değer. En büyük değer bakıyorum dörttür. dörttür. En küçük değeri bunun yoktur. Neden? Eksi beş deme. Çünkü eksi beşte dahillik yok. Dahil olmadığı için en küçük değeri yoktur dememiz gerekiyor. Peki bu dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.